Merhaba sevgili teraziler. Sürekli hareket halinde kalabileceğiniz, koşuşturmaca ile geçecek bir gün yaşayabilirsiniz. Yoğun iletişim günün ana konusu olabilir. Bu sayede hareketli sosyal ortamlarda yeni tanışmalar da meydana gelebilir. Bugün 10 Temmuz 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay, kültürel ve evrensel kavramlara dikkat çekiyor. Eğitim, seyahat, uluslararası işler, medya, yayıncılık ve hukuksal kavramlarla ilgilenebiliriz. Sabah erken saatlerde etkili olacak Ay-Uranüs üçgen açısı heyecan ve coşkumuzu arttırabilir. Öğle saatlerinde kesinleşecek Ay-Mars sekstil açısı ise gerekli enerji ve motivasyonu bulabileceğimize işaret ediyor. Hareketli ve verimli bir gün geçirebiliriz. Yay burcundaki Ay, öğle saatlerinde İkizler burcundaki Venüs'le karşıt açı yapacak. Duygusal beklentiler artabilir ve ilişkilerimizde fazla toleranslı davranabiliriz. Özellikle bayanlarla olan ilişkilerde biraz daha dengeli olmaya çalışmalıyız.